Yukarı değil, aşağı bakın ki diyor ne yapmayın? Nankörlük etmeyin. Şükür için kendinizden daha zorda olan, daha sıkıntılı olan kişilere göreceksiniz ki şükredebilin. Ama biz genelde böyle yapmıyoruz. Şükür tarafını görmüyoruz. Devamlı şikayet halimiz var. Yani hangi gruba denk gelsen böyle halinden şikayet eden bir hal var. Ya güzel kardeşim, abim. Ya ne kadar çok nimetler var Cenab-ı Hakk'ın üzerimizde. Bunları görsek, şükretsek olmaz mı? Şikayet edince bir faydası oluyor mu? Şikayet ettiğimiz zaman bir faydası var mı bize? Yani o sıkıntımız gidiyor mu? İçimiz rahatlıyor mu? Hayır. Cenab-ı Hakk'a karşı şükreden bir kul yazılmıyoruz. Tam tersine şikayet eden bir kul olarak yazılıyoruz. Bu noktada üstadımız da üç tane, belki çok şey söylenebilir ama üç maddede toplamış. Şikayete hakkımız olmadığı noktasını kısa ve öz bir şekilde izah ediyor. Birinci vecih, Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını sanatına mazhar etmiştir. Yani insanı bir model yapmıştır. O vücut libasını o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, tağyir eder. Muhtelif esmasının cilvesini gösterir. Şafii ismi hastalığı istediği gibi Rezzak ismi de açlığı iktiza ediyor ve hakeza. Malikül mülki yetesarrafu fi mülkihi keyfe yaşa. Cenab-ı Hak mülk sahibidir ve mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Cenab-ı Hak 11. sözde izahı olan çok sanatkar, çok zengin birisi. Kendisindeki o kadar zenginlikleri, o sanatlarını görmek ve göstermek istiyor. Bunun için de birçok aynalar yaratmış. En kaliteli, en cemiyetli, güzel ayna insan. İsimlerindeki güzellikleri, tecellileri farklı şekilde yansıtmak istiyor. Bundan dolayı da insanı bir model yapmış. Sadece insan model değil, hayvan da bir modeldir. Bitki de bir modeldir. Bütün varlıklar bir modeldir. Ama insan daha güzel, daha cemiyetli bir model. İnsanı isimlerine mazhar ediyor. Bu arada bundan dolayı her isminin tecelli etmek istemesi var. Şimdi her ismi tecelli edecekse Müzeyyin ismi ne yapacak? Süsleyecek. Rahman ismi rızık verecek veya Rezzak ismi rızık verecek. Şafii ismi Şifa verecek. Tevvab ismi tövbeleri kabul edecek. Gafur ismi mağfiret edecek. Bunun gibi her bir ismin tecellisi lazım. Bu tecelli edecek bir de ayna lazım. İşte biz de Cenab-ı Hakk'ın bir nevi ne oluyoruz? Aynası oluyoruz. Yani sanatına bir nevi mazhar oluyoruz. Nasıl ki bir hünerli, çok sanatı bilen terzi düşünelim. Bu terzi çok güzel elbiseler dikiyor. Elbise dikerken de birini model olarak tuttu. Parasını da verdi. O modeli bazen oturdur. Bazen kaldırır. Kolunu uzattır. Elbiseyi üzerinde diker. Bazen söker. Bazen bir yerden yeniden kesebilir. Bazen uzaltır, bazen kısaltır. Doğru mu? Şimdi o model diyebilir mi ki niye beni oturtup kaldırıyorsun? Niye elbiseyi değiştiriyorsun? Bana zahmet veriyorsun diyebilir mi? Diyemez. Çünkü zaten modellik vazifesi bunu gerektiriyor. Ücretinde ne yapmış? Almış. Hiçbir hakkı olamaz. Bunun gibi, teşekkür ederim. Bunun gibi Cenab-ı Hak da isim ve sıfatlarının kemalatını, güzelliklerini, mükemmelliklerini ne yapmak istiyor? Bizzat kendisi görmek ve bizlere de, şuurlu varlıklara da göstermek istiyor. Bundan dolayı da o isimlerinin gereği olarak insanı farklı şekillere, bazen de zahmetlere koşuyor mu? Koşuyor. Bunun altında başka sebepler de var da hani imtihan sırrı gibi bu mevzunun temeli bu. Allah mülk sahibidir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Allah'ın iradesine kimse ipotek koyamaz, kimse hesap soramaz. Hatta Cenab-ı Hak bir kısım insanları yaratıp direkt cehenneme atsaydı kimse Allah'a hesap sorabilir mi? Soramaz ya. Soramaz. Ama Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının gerekleri de var. Yani Cenab-ı Hak Adil isminin gereği adaletle iş görüyor. Hakim isminin gereği hikmetle iş görüyor. Ya Cenab-ı Hak zulmetmiyor. Anlatabiliyor muyum? Her bir isminin ve sıfatlarının gereği olarak hareket ediyor. Bundan dolayı da insanı çeşitli hallerde dolaştırıyor. Ve mülk sahibi olduğu için de insan ne yapamaz ona? Haşa itiraz edemez veya şikayet edemez. Çünkü insanın bir hakkı zayi olmamış. Çünkü Allah'a karşı insanın bir hakkı yok. Var mı? Başta da konuştuk, yok. Evet. Bu mevzu daha uzun uzun anlatılabilir. Çok dersler yapılabilir. Kısa geçiyorum. İkinci vecihe geçiyorum. İkinci vecih, hayat musibetlerle, hastalıklarla tasaffiye eder, kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder. Netice verir, tekemmül eder. Vazife-i hayatiyeyi yapar. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat, hayrı mahz olan vücuttan ziyade şerri mahz olan ademe yakındır ve ona gider.
Evet, hayat Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu çok önemli nimetlerden bir nimet. Çünkü hayat bir nevi merkez olmuş, hayatın etrafına birçok şeyi hizmetkar ediyor Cenab-ı Hak. Şimdi hayat nimeti nasıl kemal bulacak? Mesela bir ağaç düşünelim. Bir çekirdek önce düşünelim. Mesela kayısı çekirdeği olsun. Kayısı çekirdeğinin kemali nedir? Filizlenmesi, ağaç olması ve meyveler vermesidir. Doğru mu? Artık kaç sene yaşıyorsa. Eğer ömrü 50 sene ise 50 sene boyunca her sene yapraklar, ondan sonra çiçekler, arkasından meyveler vermek. Bunun kemali budur. Doğru mu? İşte hayatın da bir kemali olması lazım. Çünkü Allah, Üstadımız bir yerde diyor ki, her bir şeye bir noktayı kemal tayin etmiştir. Her bir şeye bir kemal noktası tayin etmiştir ve ona giderken de onu terbiye eden Cenab-ı Hakk'ın Rab ismidir veya rububiyet sıfatıdır. Terbiye ediyor, bizi o tarafa doğru yönlendiriyor. Her bir şeye. Hayata da bir ne verecek? Kemal verecek. Peki hayat neyle kemal bulacak? Safileşecek, manasını ifade edecek. Neyle? Musibetlerle, hastalıklarla, bazen zahmetlerle. Bunu zaten biz dünyadayken aslında yaşıyoruz ama bu manada üstadın söylediğini belki tefekkür edemiyoruz. Nasıl yani? Üstadımız diyor ki yeknesak istirahat döşeğindeki hayat hayrı mahz olan vücuttan ziyade şerri mahz olan ademe yakındır gider. Ve ademe gider ya. Bunu da izah edelim, sonra toparlayalım. Yani büyük zatlar demişler ki alimler, vücut tamamen hayırdır. Adem tamamen şerdir demişler. Bütün hayırlar vücuda mütevakkıftır. Bütün şerler de ademe mütevakkıftır. Şimdi yeknesak yani tek düze. Şimdi monoton diyorlar. İstirahat döşeğindeki hayat. Hakikaten varlığa mı yakındır, yokluğa mı yakındır? Normalde günlük yoruluyoruz. Yorulduğumuz zaman uyuyoruz, istirahat ediyoruz. Doğru mu? Çok hoşumuza gidiyor. İyice yorulduğumuz zaman uyumak hoşumuza gidiyor. Peki birini düşünelim. Bir ay boyunca uyuyacak.
Bir ay boyunca uyuyabilir miyiz? Uyuyabilir miyiz? Uyuyamayız. Diyelim ki birisi yatalak. Mecbur kaldı hastalıktan dolayı. Bakınız o yatalak hastaları devamlı uyumuyorlar. Hatta aynı şekilde durduğu zaman yani yaralar oluşuyor. Bundan dolayı ne yapıyorlar onu? Çeviriyorlar. Cenab-ı Hak Ashab-ı Kehf'i de devamlı ne yapıyormuş? O 300 sene boyunca uyurken onları halden hale döndürmüş. Dikkat etseniz sabaha kadar uyurken biz kaç defa dönüyoruz? Belki farkında bile değiliz. Şimdi düşünelim. İstirahat ediyoruz evimizde. Bir gün uyuduk, iki gün uyuduk veya istirahat ettik, yatakta bekliyoruz. 3 gün sonra sıkılır mıyız? Sıkılırız. Ayağa kalkmak, yürümek, dışarı bakmak, hatta mümkünse bir hava almak, değil mi? Ama normalde istirahat iyi bir şeydi. Devamlı aynı şekilde duran bir şey aslında hayata katkı sunmaz. Büyüklerimiz atasözü olarak söylemişler. İşleyen demir pas tutmaz veya ışıldar demişler. Doğru mu? Demir aynı halde dursa ne olur? Çalışmadığı için oksitlenir. Yani paslanır. Belli bir zaman sonra da çürür. Doğru mu? İnsanoğlu devamlı aynı şekilde dursa hayata bir katkısı var mı? Bu varlığa değil yokluğa yakın işte. Varlığa yakın değil ki. Bundan dolayı ne demişler? Harekette bereket vardır. Şimdi söylüyorum. Bir kısım insanlar zor şartlarda şey yapıyorlar, çalışıyorlar. Mesela bir çiftçi yazın o şiddetli sıcakta çalışmak durumunda kalıyor. Veya o sıcakta veya çok şiddetli soğukta inşaat işçileri çalışıyorlar. Zor bir iş. Niye çalışıyorsun? Bazıları 50 kat yukarıda o bilmem iş makinesinde bir düşse Allah muhafaza parçalanır yani. O zor işlerde çalışıyor. Bir kısmı maden gibi çok zor işlerde çalışıyor. Bir kısmı denizin dibine dalıyor. Hepsi zor iş. Çok riskli. Niye çalışıyor? Neden? Arkasında bir ne var? Bir ücret var. Bir fayda var. Doğru mu? Öyle değil mi? Ama bu arada hayat ne yapıyor? Kemalini buluyor. Çocuklarımıza bakalım. Çocuklarımıza biz belli şeyleri öğretmezsek maddi veya manevi gelişir mi?
Diyelim ki çocuğumuza Kur'an-ı Kerim'i öğretmesek, Kur'an-ı Kerim'i öğrettik, tecvidi öğretmesek, mahreci öğretmezsek, değil mi? Güzel yüzüne okuma veya belli bir zaman sonra makam dersi vermezsek Kur'an-ı Kerim'i çok güzel okuyabilir mi? Neye bağlı bu? Harekete bağlı, çalışmaya. Efendim ilkokulu bitirsin, ortaokulu bitirsin, sonra güzel bir lise kazansın, sonra çok güzel bir üniversite okusun. Neye bağlı bu? Harekete. Çocuk okula gidecek. Sonra ders çalışacak. Sonra belki dershaneye gidecek. Belki bir hocadan ders alacak. Belki ne yapacak? Artı soru çözecek. Kitaplar alacak. Bak, devamlı hareket halinde. Bir doktor düşünelim. Hiç çalışmıyor. O doktorun hayata bir katkısı yok ki. Ama hareket halindeyse daha hastalara bakar, ameliyat yapar, birçok. Yani sadece konuşmak o da bir harekettir. Onunla bile faydası olabilir. Hayat işte hareket halinde, bazen de farklı şekillerde, bakınız. Farklı şekillerde, işte bu şekillerin içerisinde hastalık bazen musibetlerle ne yapıyor? Safileşiyor, kuvvet buluyor, terakki ediyor, manasını ifade ediyor, kemalini, mükemmelliğini ortaya koyuyor. Çünkü Cenab-ı Hak ona böyle bir kemal noktası tayin etmiş. Kemal noktasına da bu şekilde gönderiyor diyor üstadımız. Ama insanoğlunun yapısında ne var? <clears throat> Normalde zahmet çekmeyeyim. Zahmetsiz ne istiyoruz? Rahmet istiyoruz. Şimdi hani iş arayan kimseler oluyor. Son dönemde nasıl bir iş olsun? Ben şunu da bitirdim. Şöyle kaliteli bir iş olsun. Nasıl iş olsun? Sipariş veriyor ya. Masa başı bir iş olsun. Yani çok rahat olsun. Mümkünse işte haftada bir defa işe gideyim. Hatta son dönemde o da ben hiç işe gitmeden siz bana maaş bağlayın. Mümkünse ben yiyeyim içeyim gezeyim diyenler çoğaldı, doğru mu? Destek mi olmak istiyorsunuz? Buyurun inşallah. Buyurun inşallah. Tamam, olur. Üçüncüyü de okuyayım abi, olur mu? Ondan sonra siz bize şey yaparsınız inşallah. Üçüncü vecih, şu dar dünya meydanı imtihandır ve darı hizmettir. Yani imtihan ve hizmet yeridir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Şimdi burayı biz bazen anlamıyoruz. İnsanoğlu dünyadayken cenneti yaşamak istiyor. Bak, insanoğlu dünyadayken cenneti yaşamak istiyor. Hani ya var ya bazı filmlerde, lan bir türlü mutlu olamadı ya. Vah tuh şu kızın haline, tuh şu şeyin haline. Ne olacak? Mutlu son hep filmlerin sonunda ne olacak? Mutlu son. Dünyadayken ama bunu arıyoruz. Dikensiz gül bahçesi arıyoruz.
Doğru mu? Peki dünya böyle bir yer mi? Dünya imtihan yeri. Tabiri caizse askerlik yeri. Sıkıntı ve mihnet yeri mi? Evet. Ücret yeri burası mı? Hayır. Ücret yeri neresi? Ahiret. Hoş geldin Mustafa abi. Allah razı olsun. Buyurun. Elhamdülillah, çok şükür. Bir yere oturun abi inşallah. Madem dar hizmettir, hizmet yeridir ve mahalle ubudiyettir, yani kulluk yeridir. Hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve o ubudiyete çok muvafık olur ve kuvvet verir. Evet, burada bir tabir girdi. Dini musibetler. Yani dini musibetlerin aslında temeli Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza eylesin. Din noktasında gelen musibet. Ne gibi? İşte bir kimsenin küfre düşmesi veya isyana veya günahlara veya dalalete düşmesi, bunlar birer dini musibettir. Dini musibete şükredilmez. Allah'a sığınılır. Ben buna şunu da ilave ediyorum. Herhalde Zakir abi bunu tasdik edecektir diye düşünüyorum. Düşmanın vatanı istila etmesi de dini musibet olduğunu düşünüyorum ve değerlendiriyorum. Çünkü vatan istila edilirse din de kalmaz, namus da kalmaz, mal da kalmaz, can da kalmaz. Hepsine tasallut eder. Afrika buna örnektir. Afrika 100 sene önce çok ciddi Müslümandı. Şimdi sömürge olduğu için çok ciddi Hristiyanlaşmaya başladı. Çok ciddi değişti. Bunlardan Allah'a sığınıyoruz devamlı. Diğer musibetler diyor, dini olmayan musibetler gerçek manada ne değildir aslında? Musibet değildir. Peki nedir? Her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şekva değil, şükür etmek gerektir. Evet, ibadet iki kısımdır. Biri müsbet, biri menfidir. Müsbet kısmı malumdur. Namaz gibi, oruç gibi ortaya bir şey koyarak, vücut koyarak yaptığımız şeylerdir. Menfi kısmı ise hastalıklar ve musibetlerle musibetse de zaafını hissedip Rabbi Rahim'ine iltica ederek, teveccüh edip, onu düşünüp, ona yalvararak halis bir ubudiyet yapar. Bu ubudiyete riya giremez, halistir. Yani menfi ibadetin bir ciheti bu, bir ciheti de şu. Bir günah sana karşı gelirken onu yapmıyorsun. Mesela bir kadın geliyor, bakmıyorsun. Gıybeti dinlemiyorsun. Yani bir şey yapmadan elde edilen ibadet. Bakınız, ortaya bir şey koyarak değil, yapmayarak elde edilen ibadet. İşte hastalıklar ve musibetler vasıtasıyla insan aciz olduğunu, zayıf olduğunu fark ediyor. Ve bu defa mecburen bir yere sığınma ihtiyacı hissediyor. Çünkü insanın varlığında ne var? Temelinde aciz ve fakir. Bunları tam hissettiği zaman da güçlü el olan Allah'ın kudretine dayanıyor. İşte orada dua ederken samimi dua ediyor, samimi yöneliyor.
Bu kulluk samimidir. Niye? Çünkü şey yok, riya yok. Başka dünyalık bir şey yok. Samimi Allah'a yalvarıyor. Ondan dolayı diyorlar düşen uçakta ateist kalmaz diyorlar. Bir adam diyor o deprem esnasında diyor neler okudum bilmiyorum diyor. Normalde İslam'ı yaşayan biri değil. Evet. Şuraya kadar geldik. Eğer sabretse, musibetin mükafatını düşünse, şükür etse o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık bir ömrü uzun bir ömür olur. Hatta bir kısmı var ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Hatta Muhacir Hafız Ahmet ismindeki bir ahiret kardeşimin müthiş bir hastalığını ziyade merak ettim. Kalbime ihtar edildi ki onu tebrik et. Hastalığının her bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçiyor. Zaten o zat sabır içinde şükür ediyordu. Şimdi bu cihet musibet gelmiş ama bu musibet aslında bize kar getiriyor. Zakir abi Allah razı olsun depremden sonra bizim oralara dolaştı. O bazı dersler yaptı. Yani neyi ifade etti Zakir abi orada? Şunu. Ya senin evin gitti, eşyaların gitti ama normal zamanda belki sen o evin eşyanı, yani evindeki eşyasıyla birlikte sadaka verir miydin? Soruyorum şimdi. Var mı böyle bir baba yiğit? Açık konuşalım ya. Nefsimize kolay geliyor mu? Ya evimi de veriyorum, eşyamı da veriyorum Allah yoluna. Böyle birini duysak zaten şaşırırız, doğru mu? Ama birçok kişi bu şekilde oldu. Allah sadaka kabul etti. Bir de canını verse, bir de evladını verse, ya bunun karşılığı acayip bir şey ya. Manevi şehitlik mertebesini kazandırıyor. Yani sen kısa bir vakitte evliya makamına çıkıyorsun. Bu kazanç az bir şey değil ki. Evet, deprem bir musibet, doğru. Bir cihetle hani celal ve gazap var. Ama bir cihetle de ne var? Bir kısım insanlara rahmet var. O kişi belki normal zamanda o kadar yüksek bir velayet makamına, manevi kazanca ulaşamayacak. İşte bu musibetler böyle kazanç getiriyor. Ama ölçü olarak Allah'tan musibet istemeyiz. Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat, afiyet istiyoruz. Ha ben depremden sonra önceden bu noktadan dua etmiyordum. Şimdi dua ediyorum Cenab-ı Hak bize yani ateşte yanmak suretiyle, suda boğulmak suretiyle, deprem gibi umumi felaketlerle, afetlerle, musibetlerle ölüm vermez. Hüsrev Üstad'ın dediği gibi, yani inşallah Risale-i Nur talebesi olarak, ilim talebesi olarak, yani rahmetiyle inşallah yine şehitlik makamını ihsan etsin. Zormuş, bunu gördüm. Umumi felaketlerde vefat etmek zormuş.
Toparlayalım. Üç tane sebep vardı. Birisi Cenab-ı Hak mülk sahibidir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder. İnsanda model yapmıştır. O modelin üstünde istediği gibi isimlerinde ne yapıyor? Tecelli ettiriyor. O isimlerin gereği olarak da bazen ne yapıyor? Hastalık veriyor, arkasından şifa veriyor. Bunun gibi. İkinci olarak hayat neylerle? Hastalıklarla, musibetlerle safileşir, kuvvet bulur, kemalini bulur. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat, yani monoton tek düze hayat, vücuda değil, ademe yakındır. Değil mi? Üçüncü olarak da bu dünya hizmet yeri ve ne yeridir? İmtihan yeridir. Ücret ve mükafat yeri değildir. Bundan dolayı da musibetler bu cihetle bize faydası var. Niye faydası var? Menfi ibadet yaptırır, kişiye acizliğini öğretir, halis olarak Allah'a yönlendirir. Herkes de böyle oluyor mu? Olmuyor. Zaten o elek çıktığı zaman bir kısım insanlar eleğin altına düşer, bir kısmı da üstünde kalır. İmtihan onun için var zaten. Cenab-ı Hak imtihanımızı güzel vermeyi nasip eylesin. Şikayet edenlerden değil de inşallah sabredenlerden ve şükredenlerden ve kazananlardan eylesin. Ama kaldıramayacağımız yükü de inşallah Cenab-ı Hak vermesin. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca. Allah'a sığınıyoruz. Rahmetiyle bizi ikaz etsin. Tokatlayarak değil. Le in şekertum le ezidenneküm. Şükrederseniz ziyadeleştiririm. Ama diyor arkasından le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer diyor küfran nimet ederseniz azabım şiddetlidir. Yani nimet şükrü görmezse diyor üstadımız gider. Allah muhafaza. Zakir abi buyurun inşallah. Buyurun. Allah'ımızdan olsun.
Evet, Cenab-ı Hak inşallah yardımcımız olsun. İlyas kardeşe bin teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, gerçekten çok güzel bir ders oldu.
Şu anda maalesef
Bir dakika. Bu şikayeti dinlediğiniz kişiler gerçekten fakir mi?
%90 ihtiyacı oluyor.
He?
%90 geçim sıkıntısı çekmeyen kişilerden buluyoruz.
Demek ki bakın, bu işte bir musibet vesilesidir. Şu anda bu memleketi, bu milleti, güya hükümeti yıkmak için bu pompalanıyor. Mahalle baskısı olarak millete nefret ettiriliyor. Buna uyanlar şükürsüzlükten dolayı memleketin, milletin sıkıntılara maruz kalmasına sebep oluyorlar.
Nankörlük başlı başına bir günahtır yani, bir seyyiattır. Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin. Ve gerçekten biz de bunları dinlerken sesimizi çıkarmadan onları haklıymış gibi bir hava estirmemiz onlara ortak olmuş oluyor. Yani şimdi menfi cihet tahribatı yaparken müsbet cihetle tamiratı yapmasa Allah onları muvaffak eder, iyi olanları da çalışmadıkları için Allah mağlup eder yani. Ve en leyse lil insâni illâ mâ. Onun için biz bunlara karşı olmalıyız. Sen particiyim sen. Ben tamam ne desen de ama yalnızsın. Yalnızsın ya, senin şu anda ne eksiğin var ya? Nankör adam demek lazım.
Bu noktada ben kendimi düşünmüyorum, sıkıntı olanları düşünüyorum.
Ya sen sıkıntı olanları düşünme, sen onları düşünmüyorsun.
Cevap olanları
Ya seni birisi kurmuş, ondan dolayı konuşuyorsun.
kendim düşünüyorum.
Veyahut da sen Müslümanların, memleketin, milletin düşmanı olduğu için yapıyorsun. Veyahut da yani onlara uymuş, saflığından onlara hizmet ediyorsun. Bu sebepten başka bir sebep olmaz yani. Allah razı olsun İlyas kardeşimize ama. Şimdi sevgili kardeş, ben haksızlık yapıyorum. Neden haksızlık yapıyorum? Birisinin borcunu al, parasını almışım, ona borçlanmışım, hakkını vermiyor. Birisinin malını gasp etmişim, hakkını vermiyor. Ha bu benim haksızlığımdır. Ama ben malımı birine vermemişim. Ya bu haksızlık mı? Malımı birisine vermemişim. Bu haksızlık mı? Birisine vermişim. Tamam, hoşumuza gitmiş, vermişim. Sen de hoşuma gitsen ben sana da veririm. Ama sen yaramazlık yapıyorsun, ondan sonra da diyorsun ki niye bana verdin? Sen layık olsan zaten verir. Herkese layıkıyla muamele eder. Onun için Cenab-ı Hak yani gani mutlaktır. Her şey O'nundur, mülk O'nundur, her şey O'nundur. Yani kimsenin borcu aldığı yok, kimsenin malını sahiplendiği yok ki ona vermemek ile de onlara haksızlık etsin. Mal da mülk de O'nundur. Yani layık gördüklerine veriyor, iyilik yapıyor, ona da teşekkür ediyor. Layık olmayana da, layık olmadığı için vermiyor. Ondan sonra niye bana vermedin, bana haksızlık ettin demeye hakkı yok. Önceden sen adam ol. Layık olabilecek bir hale gel. Ha o zaman vermezse, yani zaten adam olursa zaten bunu söyleyemezsin. Bunu zaten söyleyemezsin. Mühim olan bu. Yani bütün mesele insanca düşünmemek. İmanca düşünmemek. İslamca düşünmemek. Bütün mesele buradan kaynaklanıyor.